Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Güneş. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi yeni güncelleme geldi ve bu videomda da güncellemede bana çok komik gelen bir şey göstereceğim sizlere. Lafı hiç uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, benim videolarımı izlediyseniz büyük ihtimalle şu ekmek ye şakasından haberiniz vardır. Yöneticiler bunu mu öğrendi yoksa canları ekmek mi çekti bilmiyorum ama bu ekmek ye şakasını bir tık ciddiye almışlar sanırım. Oyuna baya baya ekmek zırhı gelmiş. Bu zırhın da özelliğini kullanmadan önceki görünüşü çok komik. Özelliğini kullanınca ayrı bir komik oluyor. Şimdi özelliğini kullanacağım. Zırhın özelliğini kullanınca baya baya yani bir ayıya dönüşüyoruz. Herhalde ayı bu. Yani kaslı bir ayı. Ve yürürken kollarımız vücudumuza giriyor. Bir de şu ayaklara ve kafasına bakar mısınız? Yani benim aklıma gelen şu. Yani cidden aynısı. Belki de fazla anime izlediğim için ben de kafa yaptı bilmiyorum ama aynısı. Ben bir fark göremiyorum. De arkadaşlar, bu zırhın daha komik bir şeyi var. Büyük ihtimalle şimdilik sadece bir oyun hatası ama size zırhın özelliğinden çıktığım zamanı göstereceğim. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle devasa bir şey oluyoruz. Ve bu zırhı kiralama süresi bittiği zaman da düzelen bir şey değil. Yani sadece bir oyun hatası olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum, çok komik duruyor. Bu nedenle videoda göstermek istedim bunu. Yani benim yaptığım bir bug değil, kendi kendine oluyor bu. Şimdi devasa boyuta geldiğime göre gerçek bir inek olma vakti. Etraftaki ineklerin hepsine gerçek ineğin kim olduğunu göstermeye gidiyorum. Bakın mesela bu arkamdaki süt kutusunun üstünde kocaman bir inek var. Büyük ihtimalle kendisini buradaki gerçek inek sanıyordur. Ama gerçek inek benim.
こいつは渦巻きナルトじゃね
え？なぜそんなことがわかる？
え。だからさ、俺が本物の渦巻きナルトだってばよ。
何？お前が本物？
ったく、俺の名前で盗賊やるなんて不手野郎だぜ。
Evet arkadaşlar, videom buraya kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoda bence en komik ve en gereksiz zırhı incelemiş olduk. Yani köpek balığı zırhı bile bundan daha mantıklıydı. Ve sonuç olarak devasa bir inek oldum. Yani videom buraya kadardı. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.
Deniz abi kornaya bas. Bu değil, başka türlü bas.